Merhabalar sevgili hanımlar. Yine yeni bir video hazırlıyorum sizler için. Sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video. İğne oyasında fiyat konusu. Fiyat kısmına pek karışmıyorum. Uzun zamandır özellikle Instagram hesabımdan sürekli bana soruyorsunuz. Şu model atıyorsunuz. Bunun fiyatı ne kadar olmalı, ne kadar yapmalıyım, ne kadar, siz ne kadara yapıyorsunuz diye birçok soru geliyor. Şimdi bu videoda kısaca yine onlara bu biriken sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Yazmamda bir sürü size daha önceden anlattığım modelim var. Buna model çekerken kenarındaki modellerin fiyatlarını size ayrı bir videoda vermek istedim. Çünkü en çok sorulan sorulardan birisi bana fiyat konusu. Uzun zamandır sipariş almıyorum. Bunu her yazan arkadaşıma dönüyorum. Fakat buradan genel bir bilgilendirme yapmak istedim. Bundan sonra fiyat soran arkadaşlarıma da bu videoyu atacağım. Şimdi söyleyeceğim fiyatlar Mart 2025 tarihi itibariyledir hanımlar. Bu video burada kalıcı olacağı için daha sonra dinlediğinizde bu fiyatlar nasıl fiyatlar böyle diye bocalamayın. Tarihini söylüyorum, ona göre değerlendirirsiniz. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi şu an sipariş eden arkadaşlardan öğrendiğim kadarıyla 350 TL'ye sadece zürafa yapılıyor. Malzeme karşı taraftan 350 TL zürafa fiyatı. Siz bunun üzerine yapacağınız modeli, sıra sayısını ya da yaptığınız gün üzerinden fiyatlandırabilirsiniz. Diyelim ki bir oyayı 10 günde tamamladınız. Günlük kendinize bir çalışma ücreti belirleyin. Atıyorum, ben şu an atıyorum, tamamen afaki bir şey söylüyorum, 100 lira. 10 günde bitirdim. 100 liradan bu oya ne kadar yapar? 1000 lira. Üzerine bir de malzeme parasını ekleyin ve ücretlendirin. Bu kadar basit. Yaptığınız oya zorsa tabii ki günlük fiyatını daha çok tutacaksınız. Zor olduğu için zaten 10 günde bitiremeyeceksiniz. 20 günde diyelim bitirdiniz. 2000 lira yapacak oya. Zor olduğu için. Hem gün olarak fiyatlandırabilirsiniz. Hayır, ben öyle yapmak istemiyorum derseniz de el işinize ve modelin zorluğuna, kolaylığına göre fiyatlarınızı lütfen kendiniz belirleyin.
Şimdi böyle bir model hazırlamıştım. Daha önce anlatımı kanalımda da mevcut. Şöyle tutuyorum ki siz de ekran görüntüsü almak istersiniz diye. Ben şimdi vereceğim fiyatlar malzeme karşı taraftan olarak vereceğim. Yani siz sadece işçilik fiyatı veriyorum. Bugün Mart 2025 itibariyle buna vereceğim fiyat kolay bir model olduğu için çok zor bir model değil. Zürafa hazırlayıp üzerine yeşilini hazırlıyoruz ve kopma kopma. Biraz kopma kopma olması zorlayabilir. Onun dışında çok zor bir model olmadığı için 600-800 arası fiyat verebilirim. İşçiliğinize göre ben 800 TL'ye yaparım yapsam. Ama çok yakınınız birisidir. Çok fiyat vermek istemiyor olabilirsiniz. Böyle bir aralık bıraktım. 600 ile 800 arası. Şimdi hemen bir sonraki modelime geçeyim. Yine anlatımı kanalımda mevcut olan bir model. Sıralı bir model ama ip değiştirme, kopma kopma durumları biraz fazla. Hazırlarken biraz zorlayabilir. Bir sıra zürafası var. Üzerine yeşil sap ve yaprak kısımları, daha sonra sarılar ve beyazlar. Biraz zorlayabilir. O yüzden bu modelin fiyatını 1000-1200 arası olarak belirledim. Bu arada fiyatları söylüyorum. Siz de lütfen yorumlarda fiyatları nasıl bulduğunuzu bana yorum olarak atarsanız sevinirim. Yani olumlu ya da olumsuz yorumlarda belirtirseniz ya da istediğiniz herhangi bir şey varsa, cevaplamamı istediğiniz herhangi bir soru varsa yorumlarda belirtin. Yorumu görür görmez hemen size dönmeye çalışıyorum. Bunu da böyle fiyatlandırdık. Şimdi bir sonraki modelime geçeyim. Böyle sıralı bir model. Bu da yine kolay bir model. Mart 2025 itibariyle bunun da fiyatını 600-800 TL arası gibi bir fiyat söyleyebiliriz hanımlar. Uygundur diye düşünüyorum. Kolay bir model, sıralı. Kopma, sürekli kesmek, koparmak, bağlamak ipi gerekmeyecek. Kolay bir model. Şimdi de böyle bir model anlatmıştım. Kanalımda var. Onun da fiyatını böyle kopma kopma bir model bu da. En az 32 adet üzerinden veriyorum fiyatı. Bir yazmaya 32 adet uyguladığınızda olabilecek fiyatı veriyorum. 1500 TL. 1300-1500 TL arası. Daha az çiçek yaparsanız fiyatı düşürebilirsiniz. Bunu da burada belirteyim hemen. Daha sonra şöyle sıralı bir model yapmışım.
Çok kolay, tek sırada, zürafa haricinde tek sırada hazırlanan bir model bu da. Bunun da 600-700 arası, 800 arası fiyatı uygundur diye düşünüyorum. Sadece zürafa 350 TL, bunu unutmayalım. Burada da hemen belirtmek istedim. Böyle kırmızı yeşil. Yeşile ben kırmızıyı çok yakıştırıyorum. Böyle bir model hazırlamışım daha öncesinde. Bu da yine çok yakın, birbirine yakın hazırlanan bir model. Daha seyrek de hazırlayabilirsiniz siz. Ona göre fiyatı düşürebilirsiniz. Daha seyrek hazırlarsanız eğer. Ben buna Mart 2025 itibariyle fiyat veriyorum ve şöyle diyeyim, 900.000 TL. 900-1100 arası fiyat verebilirim. Daha seyrek yaparsanız fiyatı düşürebilirsiniz. Bakalım başka yazmamızın kenarında model var mı? Bugünlük evet, yazmamızın kenarındaki modeller bitmiş. Umarım size faydalı olmuştur hanımlar anlatımım. Umarım fiyatları uygun bulmuşsunuzdur. Lütfen bulup bulmadığınızı bana yazın. Nasıl buldunuz? Fiyatlar sizin için uygun mu? Yoksa çok mu az fiyat verdim? İğne oyasına gerçekten fiyat biçilemez normalde. Göz nuru. Çok emekli bir el sanatı. Ama karşı tarafı da biraz düşünerek fiyat vermek zorunda kalıyoruz biliyorsunuz. Her iki tarafa da zorluk olmayacak şekilde fiyat vermeye çalıştım. Umarım sizlere de bu video faydalı olur. Bundan sonra Instagram'dan bu şekilde soru aldığımda hazırladığım bu videoları size göndereceğim. Sizler de arkadaşlarınızla videonun altındaki paylaş butonuna basarak videoyu paylaşabilirsiniz. İğne oyası yapan ya da size fiyat soran arkadaşlarınızla paylaş butonuna basarak videoyu paylaşabilirsiniz. Ücretsiz olarak paylaşım yapıyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. İstediğiniz sosyal medya hesabından ücretsiz bir şekilde paylaş butonuyla paylaşabilirsiniz. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için lütfen beğen butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diye hatırlatıyorum ve hoşça kalın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.